Kahramanmaraş'ta geçmiş yılların en popüler mesleklerinden olan yüncülük mesleği teknolojiye direniyor.
Şimdi yüncülük mesleği öteden beri popüler bir meslekti. Ancak bu son zamanlarda artık yüne karşı olan talep gitgide azaldı. Artık daha önce sattıklarımızı almaya başladık, artık yenisini değil de artık mevsimin de sezonun da sonu. Bundan sonra artık bizim işlerimiz daha da duracaktır. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü bu bizim mesleğimiz. Mesleğimizi seviyoruz. Devam et, devam et. Yola devam yani meslekte.
Eskilerde kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte yüncülerde yoğunluk yaşanırken gelişen teknolojiyle birlikte şimdilerde oldukça sakin bir süreç izleniyor.
Yüne olan talep artık hemen hemen bitmiştir yani. Bitme noktasına gelmiştir. Eskiden 150-200 kilo kirli yün ile düğünün hazırlıklarına başlanırdı. Ama şimdi günümüzde artık öyle bir şey yok. Yün yıkama sıkıntısı tabii beraberinde kirli yün satışını tamamen durdurdu. Şimdi yıkanmış yün satıyoruz. O da eskisi gibi değil yani. Artık şimdiki insanlar bir kat yatakla bundan sonra bu işi halletmeye çalışıyorlar. Bir de hazır yatak çıkınca tamamen tabii bizim mesleğimiz artık bitmiştir yani.
Tarihi Kapalı Çarşıda uzun yıllar yüncülük yaparak geçimini sağlayan Cahit Kıraç gelişen teknoloji ile birlikte sektörün ayakta durmaya çalıştığını söyledi.
Şimdi yünün değeri, kıymeti tabii şu anda yeni nesil bazı şeyleri bilmiyor. Bence şimdiki neslin yün yataklarından asla vazgeçmemesi, yün yatağı en azından evde bulundurması, yani bu hazır sentetik yataklardan biraz daha uzak durması kendilerinin menfaatine olur diye düşünüyorum.